Merhaba millet. Şimdi dedim ya az önceki videoda solfej bir şekilde Gelin Ayşe çalacağız. Şimdi ona denk geldi. Şey çekiyorum. Herkese merhabalar. Bağlamam yine burada. Bunu gün dört gün bunu gün dörde saymıyorum. Bu öğrenme serisi olarak yapacağım. Şimdi size Gelin Ayşe öğreteyim. Öncelikle vuruş, bir tane vuruş var Ankara diye, onu öğrenmemiz gerekiyor. Ankara şu şekilde: alt tele, önce bir kere alt, yine alt, sonra bir kere üste, ama e, şu orta ve üst tele değmeden. İki kere alta, bir kere üste. Zaten oluyor. Bunu re perdesine basarak bu şekilde hızlandırabilirsiniz. Ama şu anlık o kadar hıza gerek yok. Şöyle yeterli. Bu yeterli. Şimdi Gelin Ayşe'nin solfejine geçiyoruz. La perdesine, şuradaki la, buna basarak bir kere Ankara yapıyoruz. Sonra sole gelip, tabi yine birinci parmak, bir kere daha Ankara yaptıktan sonra sole, buraya üçüncü parmak, yani şu parmak, şu yüzük parmağımızla buraya gelip basıyoruz. Ama şu birinci parmağı asla kaldırmıyoruz. So- şöyle oluyor yani. Buradan yaptık. Sole geldik. Sonra solden sonra üçüncü parmakla la perdesine basarak bir kere daha Ankara yapıp bu e, kısmı bitiriyoruz. Sonra onu yaptıktan sonra sonra bir kere daha sola dönüyoruz. Şu üçüncü la'dan kaldırarak parmağımızı ne yapıyoruz birinci parmakla sole. Sonra hemen geliyoruz ki fa'ya. Ama fa natürel. Bütün buradaki notalar fa natürel. Sadece mi bemol iki olarak kullanılıyor bu türküde. Ondan sonra fa'ya geldikten sonra fa perdesine basarak yine aynı şekilde bu sefer direkt fa'ya geçiyoruz. Bir Ankara yapıyoruz. Sonra yine üçüncü parmakla sole gelip bir kere de Ankara yapıp yine fa'ya gelip bu onu da yaptıktan sonra hemen mi bemol ikiye geliyoruz. Şurası mi, burası mi bemol iki, burası da mi bemol. Biz mi bemol iki, bemol ikiyi kullanacağız. Hemen bemol ikiye geliyoruz. Sonra burada Benim de aklım karıştı. Şimdi en baştan çalayım size. La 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 sol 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 la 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 sol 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 fa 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 sol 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 fa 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 mi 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 fa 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 mi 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 re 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 re. Türkümüz tamamen böyle işte. Dediğim gibi mi bemol ikiye geliyoruz. Oradan bir kere daha çalıyoruz. Hani şey yapıyorduk ya. Fa'dan sol'e geliyorduk ya. Onu geldikten sonra yine fa'ya gidiyoruz. Oradan bir kere çalıyoruz. Sonra mi'ye geliyoruz. Sonra mi'den de bir kere Ankara çaldıktan sonra bir kere. Ondan sonra fa'ya basıyoruz yine. Ama bu sefer ikinci parmakla buna. Sonra yine mi'ye dönüyoruz. Sonra re perdesine gelip iki kere Ankara yapıyoruz. Bu kadar. Sonra işte bunu tekrar ede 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 öyle olacak. Öyle öyle gelişeceksiniz ve yavaş yavaş başlayın. Ondan sonra zaten yavaş yavaş hızlanacaksınız. Bu kadardı. Görüşürüz millet. Bir dahaki videoda görüşürüz. O zaman da büyük ihtimal Züleyha mıydı? Öyle bir şey öğreteceğim. Yine yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.